Hepinize tekrardan merhaba millet. Bugün Futbol Menajer iki bin yirmi üçte yepyeni bir taktikle daha karşınızdayım. Bu taktiğin de açıklama linkini ya, e, pardon linkini ya açıklamada ya da yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Hiçbir yerde bulamazsınız. Büyük ihtimalle topluluk kısmında paylaşmışımdır. Şimdi taktiğimize geliyoruz. Taktiğimiz arkadaşlar tamamen, e, bir arkadaşın önermesiyle ortaya çıkmış bir taktik. Bu taktikle neleri kazandığımızı, neler yaptığımızı, kaç gol attığımızı onların hepsini göstereceğim tabii ki. Şimdi, e, bu taktiğin en önemli hususu bol gollü olması arkadaşlar. Aşırı gol bu taktikte en önemlisi. Şimdi, e, taktiğimiz dört iki üç bir taktiği. Bu taktikte önemli olan kısım tabii ki de orta saha. Tamamen orta sahanızın güçlü olması gerekiyor. Orta saha güçlü olduktan sonra hiçbir şekilde az gol yiyorsunuz. Çok gol atıyorsunuz. Tabii ki burada kalecinizin de iyi olması gerekiyor. Benim kalecime Nezir olduğuna bakmayın. Normalde Altay kalede. Bu şekilde kaç gol yediğini de göstereyim. Ee, otuz üç maçta yenilen gol sayısı yirmi iki. Toplama baktığımızda ise elli sekiz maçta kırk iki gol yemiş Altay Bayındır. Şimdi taktiğimize tekrar döndüğümüzde sağ bekimizde Paslak ve Odriozola. Odriozola'yı bu sene almış olmam gerekiyor. Evet. yirmi maçta sekiz asist görüyorsunuz. Sadece bir sağ, sağ bek. Onun dışında Pellegrini zaten sol bekte, pardon. Şöyle çekelim tekrar. Pellegrini yirmi üç maçta dört asist. Toplamda iki bekin katkısı zaten on iki gole doğrudan katkı yapmış iki tane bek. Onun dışında stoperlerimiz, e, on dokuz maçta üç gol bir asist. Düşünün, bir stoper dört gol atabiliyor. dört gole doğrudan katkı sağlayabiliyor. Sarı pek oynatmadık abi. yirmi altı maçta bir gol iki asist. Bu bile yani oynamadığı halde doğru dürüst. Onun dışında Arda zaten olmazsa olmazımız. yirmi yedi maçta beş gol yedi asist. Bu da olmazsa olmaz. on iki gole doğrudan katkı sağlamış. Serdar Dursun'a baktığımızda Serdar Dursun çok fazla bu dönem oynamadı bu taktikle. Ona rağmen on beş maçta üç gol, asisti yok. Az yani diyebiliriz. Ee, burada normalde Icardi oynatıyordum ben. Icardi'nin neden Fenerbahçe'de diye sormayın. Uzun hikaye diyebiliriz. Ee, yirmi yedi maçta otuz bir gol iki asist, yani otuz üç gole yirmi yedi maçta doğrudan katkı. Toplamda kırk maçta abi, ikisine de yedeklerden girmesine rağmen elli bir adet gol atmış Icardi. Asisti ise üç, yani elli dört gole doğrudan katkısı var kırk maçta. Mükemmel bir istatistik bana göre. Tabii siz, e, ne düşünürsünüz onu bilemeyeceğim. Thales Magno var bizim.
Bu da yirmi dokuz maçta yirmi beş gol on iki asist, doğrudan otuz yedi gole katkısı var. Toplamda abi otuz üç, yani elli, elli iki maç oynamış, otuz üç gol atmış, on yedi asist yapmış Magno. Onun dışında Tresoldi ve Zaniolo'ya bakıp bitireceğim. Ee, kanatların istatistikleri de sonuçta önemli. sekiz asisti var. Sağ bekimizin de sekiz asisti vardı. Bu da on iki gole doğrudan katkı sağlamış. Abi Zaniolo, e, yani dokuz maç oynatmışız. üç gol, iki asist. Bunu Ocak'ta mı almıştık? Öyle hatırlıyorum ama neyse. Çok da önemli değil. Şimdi abi taktiğimize geldiğimizde hücum ağırlıklı oynuyoruz. Zaten dört iki üç bir taktiğimiz. Topa sahipken hücum genişliği biraz geniş. Koşu yoluna pas yapacağız. Defansı ve orta sahayı kanatlara kullandırmaya yönelteceğiz ki orta saha bizim, e, geçilmez noktamız olacak. Bu taraf sürekli, e, sağ ve sol kanatlarımız sürekli aktif olduğu için gol yemeyelim diye. Şimdi karışık orta yap yapıyoruz. Bunu zaman zaman değiştirebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Onun dışında kısa pas tabii ki de oynayacağız. Tempomuz yüksek olacak. Yedeklerinizin de iyi olmasına dikkat edin bu yüzden. Rakip savunmanın üstüne git diyeceğiz. Daha yaratıcı oyna diyeceğiz. Geçiş oyununa baktığımızda karşı pres, kontraya kalk diyoruz. Topu stoperlere ver. Ayakla kısa oyna. Top rakipteyken abicim defansımız önde savunma yapacak. Rakip kaleciyi top çıkartırken defansa baskı yapacağız. Şu, e, presimiz yüksek olacak. Bu da karşı tarafın hata yapıp bizim daha fazla gol atmamıza sebep olacak. Şimdi lig ve kupada ne yapmışız abi? Türkiye Süper Ligi'nde ee, tarihi değiştiremiyor muyuz? Son şampiyon Fenerbahçe diyor da geçmiş rekorlar, geçmiş şampiyonlar yine biziz de. Önceki yılın acaba ha görebiliyormuşuz. Şimdi doksan iki puan, yüz on bir gol atmışız. yirmi üç gol yemişiz. Avaraj seksen sekiz arkadaşlar. yüz on bir gol. Ne demek yüz on bir gol? Mükemmel bir ta-, istatistik bana göre. Bir önceki şeyde de zaten, e, yüz sekiz. Onda da ayrı bir taktiği yapmıştık. Onda videosu var zaten. E, bu arada, e, sadece Süper Lig'de kalmadık tabii ki. Geçen seneden şampiyon olduğumuz için Şampiyonlar Ligi'ne gittik. Ayrıyetten neler yaptık onu da göstermek istiyorum abi genel bakışta. Lig Kupa diyoruz. UEFA, UEFA Şampiyonlar Ligi dediğimizde bu ne? Ha, burası değil. Tekrardan buraya gelelim. Ee, şuraya tıkladığımızda birinci tur değil abicim.
Final diyeceğim. Finalde Liverpool'u bir sıfır yendik. Bu kadro ile yani düşünebilirsiniz. Penaltılarda da kazanmışız. Tekrar Arsenal'ı e, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şampiyonlar Ligi'ni daha iyi aldık. Onun dışında abi Süper Kupayı daha almadık. Türkiye Kupası'nı aldık. Dur bir dakika, şeye girecektik. Aynen. Şampiyonlar Ligi, Türkiye Süper Ligi, UEFA Konferans Ligi. Tabii ki o bir önceki sezon. E, Türkiye Kupası, Türkiye Süper Kupası, bunları aldık. Bu taktik ile arkadaşlar, bu taktiğin açıklaması linkini de zaten açıklamaya da yorumlar kısmına söyle, koyacağımı söylemiştim. Bu şekilde bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.